Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum sayın hocalarım. İnşallah bu akşam Mebâdiʾü dürûsi'l-ʿArabiyye eserimizde on beşinci dersteyiz. El müennesu vel müzekkeru, müennes ve müzekker konu başlığımız olacak. Şimdi örnek cümlelerimize şöyle bir okuyarak giriş yapalım. Hâzel veledu nazifun. Bu çocuk temizdir. Hâzel veledu nazifun. Bu çocuk temizdir. Bu cümlemizde hâze müzekker, yani erkek için kullanılıyor. El veledu erkek için kullanılıyor. Nazifun erkek için kullanılıyor. Bu kelimelerin tamamı müzekker isimler. Hepsi müzekker isimler. Hâzel cemelu seri'un. Bu deve hızlıdır. Tabi irabına bakacak olursak hâzâ müpteda olur. El cemelu onun bedeli olur ve seri'un da haber olur. Bu ilk cümle içinde geçerli. Hatta buradaki beş cümlemizin beşinin irabı da aynı sayın hocalar. Hâzâ raculu vakurun. Bu adam vakur, yani ağır başlıdır. Hâzâ müpteda, vakurun haber burada. Ve bu kelimelerin üçü de müzekker. Erkek için kullanılan kelimelerden, isimlerden. Hâzel gulâmu neşîtun. Bu çocuk çalışkandır. Bu çocuk gayretlidir. Hâzâ müpteda, neşîtun haber ve el gulâmu hâzâ'nın bedelidir. Üçü de bunların müzekker isimlerden. Hâzel hisanu arabiyyun. Bu at nedir? Arabiyyun, yani Arap atıdır ya da asil bir attır manasında Arabiyyun'un asil manası da var. Hâzâ müpteda, arabiyyun haber burada. Baktığımız zaman hâzâ de, el hisanu da, arabiyyun da, el gulamu, el raculu, el cemelu, seri'un, vakurun, bunların tamamı müzekker isimlerden. Yani erkek için kullanılan müzekker isimlerden oluşmuş kelimeler ve cümlelerle karşı karşıyayız. Şimdi sol tarafa bakalım. Hâzihil bintu nazifetun. Bu kız çocuğu nedir? Temizdir. Hâzihi müpteda, nazifetun haber. Baktığımız zaman hâzihi olsun, el bintu olsun, nazifetun olsun. Bunların tamamı da nedir? Müennes isimlerdendir. Yani sol tarafta gördüğümüz bütün isimler müennes, sağ tarafta gördüğümüz bütün isimler ne olacak? Müzekker olacaklar sayın hocalar. Hâzihin nâkatu seri'atun. Nâka dişi deve. Bu dişi deve hızlıdır. Hâzihi müpteda fi mahalli ref. Seri'atun haber. En nâkatu da bedeldir burada. Müptedanın bedelidir. Ve kelimelerimizin üçü de müennestir. Bayan için kullanılan kelimeler. Hâzihil mer'etun müeddebetun. Bu bayan nedir? Terbiyelidir. Bu bayan edeplidir. Hâzihi müpteda, müeddebetun haber ve üç kelimemiz de müennestir.
Hâzihil fetâtu neşitatun. Bu genç kız çalışkandır, gayretlidir, beceriklidir yani. Hâzihi mübteda neşitetun haber. Üç kelimemizin üçü de yine müennestir. Hâzihil mihberatu mümteliyetun. Mihbera mürekkep hokkası manasında bu hokka doludur. Hâzihil mihberatu mümteliyetun. Bu hokka doludur. Hâzihi mübteda mübteliyetun haber ve kelimelerin tamamı nedir yine? Müennestir sayın hocalar. Şimdi gelelim izah bölümümüze. İzâ teemmelnâ fil emsileti sâbikati. Biz bu geçen örnekleri düşündüğümüzde vecednâ buluruz fi kulli misalin minha. Oradaki bütün örneklerin içerisinde biz ne buluruz? İsmen isim buluruz. İsim. Zaten burada on tane cümlemiz var. on tane cümlemizde üçer taneden otuz tane isim var burada. Başka bir şey yok. Herhangi bir fiil ya da harf bulunmamakta. Ve izâ teemmelnâ el emsiletel hamsetel ûlâ. İlk beş örneği düşündüğümüzde vecednâ buluruz el ismellezî fî kulli vahidin minha. O cümlelerin her birisindeki ismi biz buluruz. Yedullu ala zekerin. Yani bir erkeğe delalet eden isimler olduğunu buluruz sayın hocalar. Yani bunlar müzekker isimler manasında. Ve vecednâhu mesbukan bi kelimete hâzâ. Şimdi bu sağ taraftaki beş cümlede el veledu, el cemelu, el raculu, el gulamu, el hisanu isimleri var. Bunlar erkeğe delalet eden isimler ve bu isimler cümlede nasıl gelmişler? Mesbukan bi kelimete hâzâ. Kendisinden önce hâzâ kelimesi geçmiş halde gelmişler. Ve yusemma müzekkeren. İşte o yüzden bunlar ne olarak isimlendirilir diyor kitabımız? Müzekker olarak isimlendirilir. Neden? Çünkü hâzâ bir ismu işaredir. <clears throat> Hâzâ işaret ismidir. Ve hâzâ ile ne işaret edilebilir? Müzekker bir isim işaret edilebilir. Kitabımız buradan olaya yaklaşmaya çalışıyor. Yani bunların müzekker müennes olduğunu bize bildiren nedir? Bunların başında hâzâ'nın gelmesidir. Neden? Hâzâ ile sadece müzekker işaret edilebildiği için. Kitap buradan olayı savunuyor. Olabilir. Bir bakış açısıdır. Ve izâ teemmelnâ fil emsiletil hamseti thâniye. Yani ikinci beş örneği düşündüğümüzde vecednâ el ismellezî fî kullun minhâ fî kulli vahidin minhâ. Biz onların her birisindeki ismi buluyoruz. Nasıl buluyoruz? Yedullu alâ unsâ. Bir bayana delalet eder halde buluyor. Yani burada okuduğumuz el mer'etu, el nâkatu, el fetatu bunların hepsi bayan isimleri. Ne biliyoruz? Ve Vecednâhu mesbukan bi kelimete hâzihi. Çünkü biz diyor bunlardan önce cümlede bir de neyi buluyoruz? Hâzihi kelimesinin geçtiğini buluyoruz. E, az önce söylediğim mantıkla hâzâ müzekkeri işaret etmek için kullanılıyor Arapçada. Hâzihi de müennesi işaret etmek için kullanılıyor. Dolayısıyla bir kelime hâzâ'den, hâzihi'den sonra gelmişse bu neyin delilidir? Onun müennes olduğunun delilidir diyor kitabımız. Ve yüsemmâ müenneten. Dolayısıyla buradaki isimler ne olarak isimlendirilir? Müennes olarak isimlendirilir. Ve min huna yattadihu lena ma ye'ti. Şimdi bütün bu söylediklerimizden bizim için şu bilgiler açığa çıkıyor ki, birinci bilgi şu. Yankasimul ismu ila kısmeyni. İsim iki kısma ayrılır. Yani isim başka başka kısımlara ayrılır da müzekker müenneslik bakımından ikiye ayrılır. İsim ya müzekkerdir ya da müennestir. İkisi birden olmaz sayın hocalar. Yani bir kelime hem mebni hem muğrab olamayacağı gibi, bir kelime hem müfret hem müsenna hem cemi olamayacağı gibi bir kelime müzekker ve müennes de olmaz aynı anda. Dolayısıyla ya müzekkerdir o ya da müennestir. Peki müzekker nedir? Müzekker nedir? Mâ delle alâ zekerin, bir erkeğe delalet edendir. Ki ma, bunlar hep isim mevsul ma'ları sayın hocalar. Yani ellezî delle alâ zekerin, el müzekkeru ellezî delle alâ zekerin, müzekker erkeğe delalet edendir. Ve alametuhu, peki bunun işareti nedir? İşareti nedir? En yasiha en yuşara ileyhi bi kelimete hâzâ. Yani kendisiyle hâzâ kelimesiyle, yani hâzâ kelimesiyle kendisine işaret edilmesi, uygun olması onun bir alametidir. Ne gibi? Muhammedun ya da Cemelun gibi. Mesela hâzâ Muhammedun ya da hâzâ Cemelun diyebiliyoruz. Bu da neyi ispatlıyor? Muhammedun ve Cemelun'un müzekker olduğunu sayın hocalar. Üçüncü kuralımız vel müennesu, müennes nedir? Mâ delle alâ unsa, bir bayana delalet eden kelimedir. Ve alametuhu en yasiha en yuşara ileyhi bi kelimete hâzihi. Hâzihi kelimesiyle kendisine işaret edilmesi, uygun olması onun bir alametidir. Ne gibi? Zeynebu gibi ya da tuffahatu gibi. Tuffaha neydi? Elma. Zeynep bir bayan ismi. Hâzihi Zeynebu ya da hâzihi tuffahatun ne yapabiliyoruz? Diyebiliyoruz. Bu da bunların müennes olduğunun kanıtıdır. Temrinat alıştırmalar bölümüne baktığımızda birinci alıştırmamız şu ki emsiletun lil müzekker, müzekker için örnekler. Nedir onlar? Hisanun at, himarun eşek mesela, cemelun deve, akilun akıllı bir erkek, müeddebun edepli bir erkek, galemun kalem, kitabun kitap, halilun halil. Bunların hepsi müzekkerdir.
İkinci alıştırmamız emsiletun lil müennesi, müennes için örnekler. Bakalım. Bintun kız çocuğu, yedun el kelimesi, gademun ayak, sugura küçük manasında, azimetun, müezzebetun terbiyeli bayan, nazifetun temiz, nakatun dişi deve demiştik az önce, aynun göz, şemsun güneş, da'dun kertenkele, bukelemun manasında da'dun kelimesi, bi'run kuyu, cennetun cennet, darun ev, erdun arazi, semaun gökyüzü, na'cetun bu da dişi koyun, na'cetun dişi koyun, himaratun bu da dişi eşek olur sayın hocalar. Bunların hepsi müennes kelimeler. Tabii ki kitabımızın son derece ama son derece giriş seviyesinde bir eser olduğunu unutmayalım. Daha sonra okuyacağımız nahiv kitaplarında biz bu konuyu daha farklı boyutlarıyla ele alacağız. Yani kitaplarımız bize bunları sayacaklar. Müzekker bir kelimenin alametleri nelerdir? Müennes bir kelimenin alametleri nelerdir? Bunları sayacaklar. Onları ezberlediğimizde bir kelimeye baktığımız an müzekker mi müennes mi bunu ne yapabileceğiz? Seçebileceğiz. Ama biz bu akşamki ders bize ne kalması lazım? Bu akşamki dersten sonra bize ne bilginin kalması lazım? O da şudur ki ha isimlerde, özellikle isimlerde müzekker ve müennes ayrımı varmış. Bazı isimler müzekker olarak kullanılırken bazı isimler müennes olarak kullanılırlarmış. Bize bu bilginin kalması bu ders için yeterli olacak. Şimdi esile sorular bölümüne bakalım. Birinci sorumuz şu ki İlâ kem kısmin yankasimul ismu, İsim kaç, kaç kısma ayrılır? İki kısma ayrılır. Müzekkerdir ya da müennestir. İkinci olarak mâ huvel müzekker. Müzekker nedir? Mâ huvel müennes. Müennes nedir? Mâ alâmâtul müzekker. Müzekkerin alameti nedir? Kendisine hâze ile işaret edilebilmesi. Mâ alâmâtul müennes. Müennesin alameti nedir? Kendisine hâzihi ile işaret edilebiliyor olması. Altıncı sorumuz meyyizil müzekkera minel müennesi fil kelimatil atiyeti. Gelen kelimelerin içerisinde müzekkeri müennesten ayır alıştırması. Bakalım Muhammedun kelimemiz var. Sakfun çatı tavan kelimesi. Darun ev kelimesi. Sa'da kelimemiz var burada. Halil var. Cemiletun var. Necmun var. Yıldız. Mevdi'un bir konu. Nehrun, fahzun. Fahzun but kelimesi. But but. Fahzun but kelimesi. Asan, Hatice, Rayya, Ayşe gibi. Burada bir takım isimlerimiz var. Bunların içinde müzekker olanları da var, müennes olanları da var. Özellikle bu şekilde müenneslik t'siyle biten isimleri müennes olarak yakalayabiliriz. Ya da bakalım elifi memdude var mı burada? Elifi memdude ile biten isimler de genelde müennes oluyorlar. Burada elifi memdudeli isim koyulmamış.
Onun harici bu dediğim gibi ilerleyen derslerde gelecek. Bunu mutlaka daha detaylı bir şekilde alametlerini tanıyacağız sayın hocalarım. Yedinci sorumuz Da kulle ismin minel esmail mezkura fi suali sabik fi cümletin mufidet tubeyyin nev'ahu demiş. Şu az önceki gördüğümüz isimler var ya, bir önceki altıncı soruda gördüğümüz isimler. Bunları ne yapacağız? Burada zikredilen isimleri faydalı cümlelerde kullanacağız ve onların çeşidini de söyleyeceğiz. Yani bunlardan birini alalım, bir cümlede kullanalım ve sonra söyleyelim. Yani biz bunu kullandık ama bu müzekker bir isim ya da müennes bir isim diyelim. Gelelim sekizinci ve son sorumuza. Da kable kulli ismin minel esma'il atiyeti kelimeten tuşiru biha iley. Şimdi buradaki isimlerin önce, isimlerden önce kendilerine işaret eden isimler getireceğiz. Yani hâzâ ya da hâzihi. Buralara uygun hâzâ ya da hâzihiler getireceğiz. Ve sonrasında da bu isimlerin yanına bunlara uygun vasıflar getireceğiz sayın hocalar. Mesela ne gibi? Hâzel veledun naşitun gibi ya da hâzel beytu garibun gibi gibi, hâze dersu sehlun gibi gibi. Eddâru müennes bir isim. Hâzihi getireceğiz. Hâzihi dâru vâsi'atun gibi ya da hâzel kalemu meksurun gibi ya da hâzel kitabu nâfi'un gibi ya da hâzihil bakaratu seminetun mesela şişmandır. Hâzihil bakaratu seminetun ya da hâzihil hadikatu vâsi'atun ya da fesihatun gibi sayın hocalar. Dediğim gibi bu konu bizim karşımıza o kadar çok gelecek ki hem müstakil müzekker müennes konusunda bu konu gelecek. Müpteda haber uyumu konusunda buna benzer bir konu gelecek. İsmu işareler konusunda bu konu gelecek. Sıfat mevsuf uyumu arasında, naat menut uyumu arasında bu konu gelecek. Hep sürekli bu konu karşımıza pişip pişip yeniden yeniden gelecek. Dolayısıyla müzekker müennes ayrımı bizim için zor bir konu değil Arapçada. Nice zor konular varken sayın hocalarım.